Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda temel müzik bilgilerinden bahsetmek istiyorum size. Porte nedir, dizek nedir, ölçü sayısı nedir, ölçü çizgisi, bitiş çizgisi nedir, e, nota nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. E, hemen arkamda görmüş olduğunuz e, tahtada beş tane çizgi var. E, beş çizgi dört aralıktan oluşan, notaları yazmaya yarayan, hemen üstte de görmüş olduğunuz gibi e, çizgilere porte, diğer adıyla dizek diyoruz. E, notaları yazdığımız çizgilerdir bunlar. En başına e, birer tane sol anahtarı koyuyoruz. Çünkü sol anahtarı ince sesleri gösteren anahtardır. Sol anahtarının hemen önünde ölçü sayısı var. E, bu da e, kaç vuruş çalınacağını gösterir. İşte iki dörtlük mü, dört dörtlük mü veya üç dörtlük mü, e, bunları göstermek için yazılan sayılardır. iki dörtlük bir e, eserde e, bir ölçünün içerisinde birden fazla nota olabilir. Fakat önemli olan toplamının iki olması. Üç dörtlükte de aynı şekilde birden fazla nota olabilir. Fakat toplamının üç olması. E, dört dörtlük nota e, olan eserlerde ise yine aynı şekilde bir ölçünün içerisinde yine birden fazla nota olabilir. Fakat toplamının dört olması gerekiyor. iki dörtlük bir eseri okurken bir, iki, bir, iki diye sayıyoruz. Üç dörtlük bir eseri okurken bir, iki, üç, bir, iki, üç diye sayıyoruz. Dört dörtlük bir eseri okurken de bir, iki, üç, dört. Yani tamamen vuruşlarla alakalıdır ölçü sayısı. Senyo işaretinden e, bahsetmek istiyorum. Üst tarafta da göreceğiniz gibi senyo da e, bir eserde e, şarkının en sonunda olur. E, bu işareti gördüğünüz zaman şarkının içerisinde başka nerede var ise bu sefer en başa değil senyo işaretinin olduğu yere dönüyoruz. Yani aslında bu da bir tekrar işareti. Tekrardan senyo, senyonun olduğu işaret yerine dönüyoruz ve şarkıyı çalarak bitiş yapıyoruz. Dolap işaretinin anlamı nedir peki? Ee, bundan bahsetmek istiyorum. Ee, hemen en sondaki iki ölçünün üzerinde bir ve iki şeklinde yazar. Yani şarkıyı çalıyoruz. İlk çalmamızda bir yazan bölümü çalıyoruz. Sonra en başa dönüyoruz. Tekrardan çalıyoruz en baştan şarkıyı ve bu sefer bir yazan yeri atlayıp iki yazan yeri çalarak bitiriyoruz. Zaten üst tarafta da görmüş olacaksınız. Notalardan bahsedelim biraz da. E, sekiz tane nota var. Kalın do, re, mi, fa, sol, la, si ve ince do. E, kalın do notası portenin en altına yazılır. Şöyle uygulamalı olarak göstereceğim.
Bakın beş çizgi, dört tane de ara kat vardı. Bir tane sol anahtarı çiziyorum. En başında olması gerek demiştik. Kalın do en alta yazıyoruz. Bu şekilde. Şöyle ekranı çevireceğim. Bakın bu kalın do, bu re, do ve re çizgilerin en altındaki boşlukta kalıyor. Mi birinci çizgide, fa birinci arada, sol ikinci çizgide, la ikinci arada, si üçüncü çizgide ve ince do üçüncü arada. Ben şimdi bunların hepsine dört vuruş yazdım. E, onlardan da bahsedeyim. Bir nota bu şekilde içi boş yazılıyorsa dört vuruştur. Herhangi bir nota bu şekilde yanında nokta ve çizgisi yukarıya var ise üç vuruştur. Noktasız bir şekilde bu şekilde yazılıyorsa iki vuruştur. Ve içi boyalı, dolu bir şekilde çizgisi var ise bir vuruştur. Bir de bunların sus işaretleri var. Mesela şöyle üstüne yazıyorum. Bu şekilde bir sus işareti görürseniz dört vuruştur. İki vuruşun sus işareti dört vuruşun tam tersi. Ve bir vuruşun sus işareti de bu şekildedir. Şimdi burayı sileceğim ve biraz önce anlatmış olduğum ölçü sayısı, ölçü çizgisi, bitiş çizgisi ve tekrar işaretleriyle ilgili her şeyi yazacağım size. Şimdi portemizin en başına bir tane sol anahtarı çiziyorum. Şarkım iki dörtlük olsun. Evet, ölçü sayısını yazdım. Şimdi iki vuruşluk bir do yapıyorum. Ölçü çizgimi kapatıyorum. Çünkü iki vuruş olduğu için toplamının iki olması lazımdı. Bir tane nota var fakat iki dörtlük olduğu için toplamı iki olacak. E, hep do üzerinden gidiyorum. Evet, do yazdım. İkinci ölçü çizgimi kapattım. Şimdi bir vuruş do, bir vuruş do toplamı ne oldu? iki oldu. Yine iki dörtlüğe uygun. Üçüncü ölçüme geçiyorum. Bir tane bir vuruşluk sus yapıyorum ve bir vuruşluk nota yazıyorum. Ölçü çizgimi kapattım. Şimdi bir vuruşluk sus, bir vuruşluk do toplamı ne oldu? Yine iki oldu. İki dörtlüğe yine eşit oldu. Şimdi son ölçümü yazacağım. Ee, buna da yine iki vuruşluk do yazıyorum ve şimdi bakın bitiş çizgimi yapıyorum. İki tane. Şimdi önüne bir tekrar işareti koyuyorum. Şarkımı en başa dönerek tekrardan çalıyor olacağım. Peki birinci dolap yapalım. Bakın bu şekilde Ve ikinci dolap yapıyorum. Şöyle uzaktan gösteriyorum. Şimdi şarkıyı geldim, çaldım, çaldım, çaldım. Ee, ilk çalışımda birinci dolabı yapıyorum. En başa dönüyorum. Tekrardan geldim. Bu sefer şu bölümden, yani bire geçmeden önce direkt e, bitirişte ikinci dolabı yapıp şarkımı bitiriyorum. Ve senyo işaretini yapalım. Mesela şarkımın en sonunda bir senyo işareti koydum. Bir de şarkımın ikinci ölçüsüne koyayım şuraya. Şöyle. Şimdi en baştan şarkımı başlıyorum, çalıyorum. Birinci dolaba geldim. Tekrardan başa döndüm. Çünkü tekrar işareti vardı. Geldim. İkinci dolabı yapacağım. Bu sefer biri atlıyorum. İki yapıyorum. Şimdi burada senyoyu gördüm. Senyo en sonda var. Bir de şarkının içerisinde ikinci ölçüde var. Bu sefer ne yapacağım? En sondan senyo işaretinden senyo işaretini gördüğüm yere dönüyorum. En baştaki do'ya değil, ikinci ölçüdeki senyo işaretini gördüğüm yere dönüyorum ve şarkımı çalarak bitiriyorum. Bitişte de fine, yani son yazan yerde şarkım bitmiş oluyor. Piyanoda e, sağ el sol anahtarı ile çalınır. E, sol elde fa anahtarı ile çalınır. Sol anahtarı ince sesleri e, gösteren anahtardır. Fa anahtarı da kalın sesleri gösteren anahtardır. E, bu şekilde tuttuğumuz zaman sağ el ve sol el piyanoda do bir, re iki, mi üç, fa dört, sol beş, sol elde yine do bir, si iki, la üç, sol dört ve fa da beştir. Duruş bu şekildedir. Üstte de görmüş olduğunuz gibi piyanoda parmak numaraları bu şekilde. Bir de do anahtarı var. Do anahtarı da e, viyolada e, kullanılır. E, fa anahtarı piyanonun sol eli ve violonselde kullanılır. Sol anahtarı da keman, gitar, piyano sağ el gibi e, enstrümanlarda kullanılır. Özetlemem gerekirse e, bugünkü anlattıklarımı bir resimle sizinle paylaşmak istiyorum. Porte nedir? Sol anahtarı nedir? E, ölçü sayısı nedir? Ölçü çizgisi nedir? Bitiş çizgisi, tekrar işaretleri, senyo ve dolap işareti nedir? E, müzikte vuruşlar dört vuruş, üç, iki, bir vuruş ve sus işaretleri nedir? Fa anahtarı, sol anahtarı nedir? Ne işe yarar? E, piyanoda parmak numaraları. Bugün e, sizlerle bunları paylaşmış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.